Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda düşmanlara hasar verme sistemini yapacağız. Project'ten scriptlere geliyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum ve ismine de enemy diyorum. Ardından buraya bir adet C# script oluşturuyorum ve ismine de enemy health diyorum. Kodumu açıyorum. İlk önce buraları siliyorum. Can değerini tutmak için serialize field olarak bir adet integer değişken tanımlıyorum. İsmine de current health diyorum. Yani anlık canımızı buradan kontrol edeceğiz. Altına geldiğimde ise serialize field private integer maximum health isminde bir değişken tanımlıyorum. Burada da bizim oyuncumuzun maksimum canını tutacağız. Mesela 100 diyeceğiz. Canımız daha fazla artmayacak. Ardından bir adet fonksiyon yazıyorum. Public void change current health ve parantez içine bir adet integer değişken alıyorum. İsmine de value diyorum. Buradaki value benim canımın değişme miktarı olacak. Ben buraya 10 girersem 10 artacak. Eksi 10 girersem canım 10 azalacaktır. Burada yapmam gereken tek şey current health artı eşittir value demek. Bu fonksiyon sayesinde içine aldığımız değişkenle canımızı topluyoruz. Daha yeni anlattığım olay, eğer canımız 90 ise buradaki value değerimiz 10 ise canımız artık 100 olacak. Eğer eksi 10 ise canımız artık 80 olacak. Burada can değiştirme fonksiyonumu yazdım. İki adet daha fonksiyon yazacağım. Bunlardan birincisi public void increase health ve içine bir adet value değişken alıyoruz. Increase health, yani canımı arttırma işlemini yapmak istiyorum. Bunun için tekrardan current health artı eşittir value tarzında bir şey yapmayacağım. Çünkü bunu yukarıda zaten change current health kısmında yapmıştık. Buradaki kısımda direktman change current health'ı çağıracağım ve içine value'yu gireceğim. Size ufak bir challenge veriyorum. Increase benim canımı arttırıyordu. Bir adet de decrease health fonksiyonunu yazmanızı istiyorum. Bu challenge'ı yaptığınızı düşünerek çözüme geçiyorum. Public void increase health diyorum ve içine tekrardan bir integer değişken alıyorum. Buradaki yapmam gereken şey change current value'yu çağırmak ama içine aldığı değişkeni eksi value diyeceğim bu sefer. Çünkü canı azaltmak istiyordum. Artı 10 eksi 10 örneğinde verdiğim gibi. Hocam, biz niye buraya 3 tane fonksiyon yazdık? Direkt change current health'ın içine artı 10 eksi 10 yazsak olmaz mıydı? Buradaki iki tane şey fazlalık değil mi? Evet, o yönden düşünürseniz fazlalık ama benim bu şekilde fazladan yazma sebebim kodun daha okunabilir olması ve solid kavramındaki S, yani singleton, yani tekilliğe denk işlemi uygulamak. Peki nedir bu tekillik? Her fonksiyonun tek bir amacı olacak. Benim buradaki change current health'imin amacı sadece canımı değiştirmek. Increase health'ın amacı sadece canı arttırmak. Decrease health'ın amacı ise sadece canı azaltmak. Solid'deki prensiplere uyarak kodumu yazdığım için hem ileriki aşamalarda kodun okunması, aynı zamanda hataların ayıklanması da daha kolay oluyor. Kısacası 3 tane fonksiyon yazmamızın sebebi bu idi. Şimdi hocam, Change Current Health'in içinde ben birkaç değişiklik yapsam ne gibi? Canımızı arttırmıştık değil mi? Evet. Eğer canım maksimum health'ten büyük ise Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela benim maksimum health'im 100. Anlık canım ise 80. Ben bir şekilde kendime can bastım ve artı 25 can aldım. Şu anda benim anlık canım 105 oldu. Ama maksimum canım 100 idi. Bu hatayı çözmek için benim anlık canım maksimum canımdan büyük ise current health'imi, yani anlık can değerimi maksimum can değerime eşitliyorum. 105'i 100'e eşitlediğim gibi. Hocam iyi, yukarıdaki maksimumu yaptık. Peki canımız sıfırın altına inerse ne yapmamız gerekiyor? Bunu da size challenge olarak veriyorum. Canımız sıfırın altına indiği zaman nesnemiz tamamıyla sahneden silinsin. Bu challenge'ı çözdüğünüzü düşünerek çözüme geçiyorum. If current health küçük eşittir 0 ise, eğer benim anlık can değerim sıfırdan küçük veya eşit ise destroy this game object diyorum. Kodu ufak bir inceleyip Unity'ye geçeceğim. Anlık can değerim ve maksimum can değerim var. Canımı arttıran ve azaltan fonksiyonlarım var. Eğer canımda herhangi bir değişiklik olursa ilk önce bu işlemi yapıyor. Ardından eğer canım çok fazla olmuşsa bu eşitleme yapıyor. Eğer canım sıfırın altına indiyse de karakterimi sahneden siliyor. Şimdi Unity'ye geçelim. Enemy'ye geliyorum. Enemy Health script'imi atıyorum. Ardından şuradaki görmüş olduğunuz yerdeki overrides'a tıklıyorum ve apply all diyorum. Bu sayede benim buradaki yaptığım değişiklikler prefab'lerdeki enemy'nin içine de uygulanmış oldu. Projeyi başlatmadan önce bir şey göstermek istiyorum. Benim buradaki current health değişkenim ve maximum health değişkenim var. İlk başta hepsine 100 yazıyorum. Başlangıç değerleri 100 olsun istediğim için. Burada da ufak bir challenge veriyorum. Current health'e ilk başta 100 yazmadan nasıl alabiliriz? Şimdi çözümüne geçiyorum. Kodu açıyorum. Bir adet awake yazıyorum. Buradaki yapmamız gereken şey current health eşittir maksimum health demek. Bu sayede ben artık current health değerime 100 ve maksimum health değerine de 100 yazmama gerek yok. Maksimum health değerim oyun açıldığı zaman current health değerim de ona eşit olacaktır. Bunu daha iyi göstermek için buradaki 100'ü silip 0 diyorum ve projeyi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi projeyi başlattığımda current health'im de 100'e eşitlendi. Şimdi hocam hasar veremiyoruz hala, canımız azalmıyor. Evet, azalmıyor çünkü buradaki increase health ve decrease health fonksiyonlarımı henüz bir yerden çağırmadım. Bir önceki dersten hatırlayacağınız gibi bullet kodumuzun içinde biz düşmana temas ettiğimizi algılıyorduk. O zaman burada kısacası other, other dediğimiz enemy oluyor. Enemy dediğimizde buradaki kısım oluyor. Ben burada hangi komponente ulaşmam gerek? Enemy health'e get component enemy health diyorum. Enemy health'e ulaştık. İyi, güzel. Ne yapmamız gerekiyor? Decrease health, yani canını azaltmamız gerekiyor. Peki kaç azaltalım? Şimdilik ayıp olmasın, 20 azaltalım. Kodu tamamladıktan sonra Unity'ye geliyorum. Oyunumu başlattım. Bakın, hasar verdiğim zaman buradaki current health'in değişimini iyi izlemenizi istiyorum. Ve canım sıfıra düştükten sonra sahneden burada da görebilirsiniz ve burada da görebilirsiniz. Nesnem silindi. Bullet script'imde 20 hasar veriyorduk. Bunu bir değişkene tanımlayın ve kaç hasar vereceğimizi de inspector'ün içinden görelim. Benim bu derslik anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.